Herkese merhaba arkadaşlar. Yarın küçük bir operasyon geçireceğim. Sağ göğsümdeki e, port kateterimi çıkarttıracağım. Ve ameliyat sürecimin nasıl geçtiğini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yarın sabahtan hastaneye yatışım olacak. Kan tahlillerim vesaire hepsi direkt serviste olacak. Ardından direkt ameliyata gireceğim. Zaten ameliyatım bir bir buçuk saat sürecek. Günübirlik bir operasyon olacağı için yanıma çok fazla eşya almayacağım. Sadece bol rahat giyebileceğim kıyafetler alacağım. Ee, eşofman, bol bir tişört, bir gecelik benim için yeterli olacaktır. Saat şu an on bir oldu. Videonun kalanına yarın sabah devam edeceğim. Şu an direkt duş alıp yatacağım. Zaten sabah erkenden kalkmam gerekiyor. Sabah görüşürüz. Saat şu an yedi. Yeni uyandım. Gece on ikiden sonra hiçbir şey yiyip içmedim. Şimdi kahvaltı da yapmayacağım. Hazırlanıp hemen aşağıya ineceğim. Hastaneye yatışım oldu. Kanlarımı verdim. Anesteziye gittim. Röntgende çekildim. Şimdi ameliyata girmeyi bekliyorum. Arkadaşlar hiç beklenmedik bir şey oldu. Bir insan bu kadar mı şanslı olur bilemiyorum gerçekten. Çekildiğim röntgende e, portumun hortum kısmı toplar damarımda olması gerekirken kalbimin içine girmiş. Nasıl olduğu konusunda hiçbir fikrimiz yok. Ben daha önce yoğun bakıma girmiştim. Orada olduğunu düşünüyorum. Her neyse. Portum alınmadan önce e, anjiyo ile kalp doktoru e, önce kalbimdeki hortumu çıkaracak. Daha sonra portum alınacak. Ameliyata bir saat kaldı. Biraz heyecanlıyım. Biraz da korkuyorum. Yani bekliyorum bakalım. Ameliyat saati geldi. Şimdi ameliyata gideceğim. Ameliyatım bir buçuk saat sürdü. Şu an durumum iyi. Ağrım sızım yok. Saat sekize kadar yine bir şey yiyip içmeyeceğim. Saat sekizde sadece bir çorba içeceğim. Bugün taburcu oldum. Dün gece yemek yedikten sonra uyuyup kalmışım. Saat on iki gibi e, ağrı kesici yaptırdım ve antibiyotiğimi içtim. İşte az önce de taburcu oldum. Şimdi çıkış işlemlerim hallediliyor. Birazdan eve gideceğim. Haftaya da tekrar kontrole geleceğim. Eve geldim arkadaşlar. Doktorum herhangi bir antibiyotik kullanmama ihtiyacım olmadığını söyledi. Ağrı kesici de vermedi ki zaten ağrım olmadığı için ağrı kesici de içeceğimi zannetmiyorum. Yarın işlem yapılan bölgeye pansuman yapacağım. Üzerindeki bandı açacağım. Tekrar üzerine bant örtmeyeceğim. Bir hafta sonra kontrole gideceğim. Kontrol gününe kadar duş almamam gerekiyormuş. Kesinlikle duş almayacağım bir hafta içinde. Sadece saçlarımı <laughs> yıkarım.
Ayrıca estetik dikiş atılmış. Dikiş aldırma sorunum da yok. Ameliyatım güzel geçti. Korktuğum gibi olmadı. Dediğim gibi bu sürecin nasıl geçtiğini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese çok teşekkür ederim.